Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek hırkası yapacağız. Bundan önceki videomda sizlere e, yakadan başlamalı çift katlı başlama tekniğini gösterdim. Bu videomda da şimdi ayrım yerlerini ve hırkayı anlatmaya çalışacağım. kırk üç başladım. Sonra birleştirince iki kat yaptım çünkü. seksen altı ilmek oldu. üç dişte haroşesini ördüm. Şimdi ayrımlara geçeceğim. seksen yedi bir ilmek aradan çıkartacağım. seksen yedi olacak ilmek sayılarım. Şimdi her bu hırkada hep önlerde üç tane düzüm olacak ve arkadan bu üç taneyi hiç örmeyeceğim. Öne geçeceğim. Önden üç taneyi, üç haroşeyi düz, düz, üç taneyi düz öreceğim. Bunlar hep düz olacak. Yanına da şimdi e, düz örüyorum. Arkadan da düz öreceğim. Ark şurada dört tane haroşam olacak. bir, iki, üç, dört. Yani üç, dört, yedi tane ön patım var. Üçü düz, dördü haroşa ilerleyecek. Önler on altı ilmek olacak. yediden sonra bir haroşa koyuyorum. Önlere iki tane kahve çekirdeği koyacağım. Üçlü oluyor. Bir, arasına haroşe, tekrar üç tane düz, bir haroşe. Yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. yedi tane ön pat. Arada bir haroşa bırakıyorum. üç tane kahve çekirdeği için. Yine bir haroşe, üç yine modelim için bir haroşa. Şimdi kola geçiyorum. Ön on altı ilmek. Bir arttırma yapıyorum. üç, Kol ayrımlarına üç tane ilmek bırakıyorum. Şimdi koldayım. Kolda dokuz olacak. Bir haroşe, üç düz, bir haroşe, üç düz ve dokuz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar arttırma yapıyorum. üç tane aralara, ayrımlara. Tekrar şimdi bu sefer arkaya yirmi beş ilmek ve altı tane model olacak. üç düz, bir ters, üç düz, bir, sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Arka yirmi beş ve altı model. Şimdi yine ayrımdayız. Ayrıma üç tane tekrar arttırma yapıyorum. Bir haroşe, üç düz, kol dokuz oluyor. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar şimdi üç ayrım yerini yapıyorum ve öne geliyorum. Önde arttırmamı yaptım. Bir haroşa, üç düz, bir sayım eksikti. O yüzden bir tane içten çıkartıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört ilmeğim var ve dört ilmeğimi bu şekilde örmeden alacağım.
Ve arkadan üçünü ters örgü örüyorum ve bir, iki, üç, dört. Dördünde düz örüyorum. Önlerde dört haroşa üç düz olarak ilerleyeceğim. Şimdi arka sırada düz gördüğümü düz, ters gördüğümü ters örüp diğer tarafa geçiyoruz. Kenar ilmeğine geldim. bir, iki, üç, dört. üç tane bıraktım. Örmeden aldım. Ben üç buçuk numaralı misina şiş kullanıyorum. İpim bebe yünü. Şimdi bir, iki, üç. üç düzü. Arkadan haroşa, önden düz olacak bu dört. Şimdi ilk haroşamı ördüm. Şimdi bir haroşamı ördüm. Şimdi üç tane ve kahve çekirdeği modeline geçiyorum. üç tane düz. Birini şöyle içinden geçiriyoruz. Bir düz örüyoruz. Kesmiştik. Onun yerine arttırma yapıyoruz ve bir düz örüyoruz. Ters örgüm vardı arada. Bakın üç. üç tane. Şunu şöyle alıyorum. Şöyle içinden geçiriyorum. Bir. Bir tane arada kestiğimi arttırıyorum. üç. Bir haroşam var. Bir düz örüyorum. Önceki arttırdıklarımı. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Bakın bu ayrım yeri. Buraya da bir tane kahve çekirdeği yapıyorum. Modelimizi yapıyoruz. Arttırıyoruz. Tekrar bir arttırma yapıp düz örüyoruz. Bu arttırma yerlerini arkadan ters örgü örüyoruz. Arada bir haroşemiz var. Kol, şimdi kola geçtik. bir, iki, üç. Kolda da iki tane model çalışacağız.
Ve haroşesi. Arttırdıklarımız düz olacak. Onları düz örgü olarak, arkadan da ters örgü olarak örüyoruz. Arttırmamızı yapacağız. Ayrım yerindeyim yine. Tek model çalışıyoruz. Kahve çekirdeğini. Bir, bir arttırma tek oluyor. Şimdi tekrar arttırmayı yapıyorum. Bir örgü. Şimdi arkadayım. Arkaya da altı tane model yapacağım. Aralarında da altı modelin arasında bir ters örgüm olacak. Şöyle ve arttırdım. Bu sırayı da zaten yerlerimizi belirlemiştik. Bu şekilde bu sırayı ilerletiyoruz. Kahve çekirdeği modeli hem kolay hem de özellikle bebek yeleklerine de çok, örgülerine de çok yakışan bir model. Altıncıyı da yaptım. Arada bir haroşe. Bu arttırdığım, arttırdıklarımız düz olacak. Ayrım yerlerine zaten bir tane yapıyoruz. Tekrar arttırıyorum. Hemen arkasından ayrım yerlerim üç olacak. Haroşeye geçiyorum. Şimdi koldayım. Kolda da tekrar aynı şekilde iki tane çalışacağım. Bir ters örgü. Arttırıyorum. Arttırmamı yapıyorum. Hemen ayrım yerine bir tane model çalışıyorum. Tekrar arttırmamı yapıyorum. Düz örgü ve ters örgü. Şimdi öndeyim tekrar. Önde de bir, iki, tekrar ters örgü. Bir aradaki haroşam. Şimdi kenar patlarına geçiyorum. iki, üç, dört ve örmeden arka tarafa geçiyorum ve arkadan örüyorum. Onlar hep düz olacak. Şimdi bir, iki, üç, dört. Bu ön pat. Tekrar şimdi düz gördüklerimizi düz, ters gördüklerimizi bu ayrımları da ters örgü olarak örüyoruz. Ortada düzler hep düz gidecek zaten. Kol ayrımlarını da arkadan ters örgü olarak örüyoruz. Kaçırdığımızı da şöyle topladık ve ördük. Arka sırayı da bu şekilde ilerliyoruz. Ben şimdi bu sırada ilik yerini dört tane ördüm. Bir arttırdım. Bir kestim. İlik yerimi ip ayrıldı, biraz zorlandım. İliğimi açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burada hepsini düzleri düz, tersleri ters, kahve çekirdeği modeli üç sırada bir kuruluyor. Yani şimdi e, düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Aynı şekilde arkadan da aynısını yapacağım. Ve dönüşte üçüncü sırada modeli tekrar kuracağım. Şimdi ters gördüklerimi ters, düz gördüklerimi düz örüyorum. Arkadan da aynı şekilde Ben robayı bitirdim. Şimdi kol ayrımına geçeceğim. on dokuz kere arttırma yaptım. İliğimi de on üç sırada bir açtım. Kahve çekirdeği modeli. Tabii siz istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz ama bu da çok güzel yakıştı. Tüm sayım iki yüz, roba sayım iki yüz otuz yedi oldu. Zaten kollarımın ayrım yerleri belli. Şimdi başka bir şiş yardımıyla ilk önce kolları öreceğim. Bu şekilde robamız bitti. Bir daha bir sonraki videomda size hırkanın kollarını ve hırkayı anlatmaya çalışacağım. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.